Slowly kisses passing by the river.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün FIFA Online 4'ün 35. bölümüyle karşınızdayım. Hatırlıyorsanız önceki maçlarda ben 1-0 yendim abimi. Abim beni 4-0 yendi. Normal olarak abimin takımı güçlü olduğu için onun takımıyla maç yapmaya karar verdik. Şimdi hazır diyerek maçımıza başlayalım. İnşa düşüşte, Balotelli düşüşte. Ama yedeklerimizde yeterince oyuncu var zaten. Evet. World Class 2 var. Pro 2 var. Biz Pro 3'üz. Bunlar biraz fazla güçlü gibi duruyor ama hayırlısı. Birisi 216. seviye, birisi 315. 111'lik Suarez, 106'lık Neymar, 110'luk <laughs> Deco, Puyol 108, Kaleci 104'tü.
Oha.
Ya yuh yani yuh.
Sağ bek sol bek kötü sadece.
111'lik Suarez'i nereden bulmuşlar anlamadım ki.
İki takım da maça hazır ve başlama düdüğü geliyor.
Aman abi, başlar başlamaz gol yedirttireceğim bizi.
Golü atabilecek mi? Harika bir kurtarış.
Offside.
Offside. Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı.
Dik dik. Hiç pas mas yapma bence.
Çok net bir pozisyon. Hakem de kaçırmadı. Jota. Boşluğu buldu.
Ulan boş muymuş oraya?
Tek başına gidiyor.
3 yani oranın offside olmadığını düşünmen kadar saçma bir şey yok zaten.
Offside olmasa golle sonuçlanabilecek bir pozisyondu.
İşte ben de onun offside olmadığını neden düşündüm biliyor musun?
Evet ama çok acele ettiler. Rakip savunmanın offside tuzağına düştüler.
O adam o kadar uzakta ne işi var dedim. Harbi.
Bütün defans öne çıkmış.
Dedim ki herhalde.
Pasını verdi.
İki kişi takılıyorlar orada.
Ben de onu anlamadım dedim.
Bayrak kalktı. Karar offside.
Fark etmez, burada da offside'a kalayım.
Kaleci topu bırakmıyor. Henderson. Rakip oyuncular savunmayı delip geçiyor adeta. Böyle oynarlarsa bu maçı kazanmaları çok zor.
Ah be, çok da güzel kestiydim.
Puyol. Neymar'dan inanılmaz bir koşu. Boşta kalan top tehlikeli olabilir.
Top şimdi rakibe geçiyor.
Tam pasa atıyordum. Kaçtığında gördüm de.
Deco.
Omuzu hayvan gibi vuruyorlar ya.
Suarez. Şutunu atıyor. İsabetsiz bir şut.
Offside.
Güzel bir gol olabilirdi ama kaçtı.
Offside değil de. Senin üstteki üst bekin Şimikas bozdu.
Şakiri. Konstantinos Tsimikas.
Nereye attın ya?
Bir orta. Kalecinin kıpırdamasına bile gerek kalmadı. Orta alanda araya girdiler ve topu kazandılar.
Güzel.
Jordan Henderson. Tehlikeli geliyorlar. İyi bir müdahaleyle aldı topu.
Ah be, ben de kanada attım da onu atmadı ya.
Bunu o kadar kötü basmışsın ki demek ki oraya attı yani. Aralarında mesafe vardı çünkü.
Gol şansı var. Gol! Top ağlarla buluştu.
Aa sana kanada atmamanın bedeli.
Harika bir plase. Tam da kendisinden beklenecek bir vuruş bu işte. Vuruşun gol olacağını topa vurmaya hazırlanırken anladım resmen. Her zaman görmesek de onun imzasını taşıyan bir vuruş. Topu çalıyor. Jordan Henderson. Arka arkaya güzel paslar izliyoruz.
Faul ya.
Yok offside'e verecektin zaten.
Neymar da Silva.
Yo, şut çekiyordum ben orada. Pas vermedim ki.
Çok şık bir topuk pası. Vuruşunu yaptı. Golü bulamıyor. Sanki biraz acele etti. Biraz daha sakin davransa daha farklı bir pozisyon görebilirdi.
Niye beklettin o kadar?
Yok eliyle kaçmana bakıyordum.
Sterling.
Havalara fazla bastım o ara kaptı.
Thiago. Bir anda geçti rakibini.
Çok kötü boş bıraktım.
Önünde kimse yok. Luis Suarez topu ağlara gönderdi.
Defansla.
Klas bir vuruşla topu ağlara gönderiyor. Hakikaten birinci sınıf bir bitiricilik. Bu vuruşu ondan başkası yapamazdı. Ve fark 2'ye çıkıyor. 2-0. Ortasını da yaptı. Ortayı yaptı ama savunma izin vermedi.
3 kişi sıkıştırıyorlar ya. Bir kişi de değil.
Anderson. Top ağlarda gol!
Üf. Güzel sok.
Gavura vurur gibi vuracaksın işte.
Takımın kaptanı dümenin başında. Nefis bir gol.
Orada sen bir yandan <laughs> kaydın, ben bir yandan kaydım ya, Allah'tan sıkıntı olmadı.
Kaptanların sahneye çıktığı bazı anlar vardır. Bu da o anlardan biriydi. Çok güzel bir gol attı. Bir an direkten geri dönecek diye düşündüm ama top kaleye giderken direğin biraz altından ağlara gitti. Şık bir gol oldu. Süratle ilerliyor. İlk yarı tamamlanıyor. Maçta ikinci 45 dakikaya başlıyoruz sevgili seyirciler.
Şunu Henderson'ı almadık.
İyi helal.
Ay vereceğin yeri sikeyim ya.
Suarez.
Gerçekten 2 ve 2'de kanser ediyorsun ya.
Kaleci topu elleriyle kontrol etti.
Balotelli atmıştım ben.
Bunu atmıştım, bunu atmıştım. Ben sonuca bakarım.
Vallahi ama yalan söylüyor değilim yani.
Demek ki yön tuşlarını becerikli kullanamıyorsun abi.
Benim yön tuşlarımla senin yön tuşların bir değil. Benimki bitişik.
Ben istediğim yere atıyorum tuttum.
Jordan Henderson.
Sen istediğin yere atamadım bak, dolu adama.
Neymar. Jota.
Kaldır.
Daha güzel atamazdım.
Boşluğu şut.
At.
Çok iyi çıkardı. Köşe vuruşunu Jacqueline kullanacak.
Kaldırsam kaptırdıydın ha. Sen de şey yap. Oyuncu ayarlasaydın iki kişi bassaydın. Arkadaş.
Kaleciyi çok da zorlayan bir şut olmadı.
Balotelli'nin lambasını yakıyorum. Arkadan başka biri kafa vurmaya geliyor ya.
Topa müdahale başarılı. Diogo Jota. Orta gelebilir.
Yuh. Faul niye saymadı lan?
Raheem Sterling geçti savunmayı.
Avantaja bıraktı. Nasıl maç seyrediyorsun ya?
Yüksekten gelen top kafa.
Ah siktir be. O nasıl kaçar be?
Faul niye vermedi? Avantaj işareti çıkıyor. Görmüyor musun?
Görmedim.
Paulinho.
Kameramın üstünde benim.
Ronaldinho. Alba. Deco. Neymar da Silva. Şimdi ceza sahasına orta. Top ceza sahasında. Boşta kaldı.
Nasıl bir defans la? Göğsünü alan vuramıyor.
Raheem Sterling. Bir orta geliyor.
Küt.
Yüksel. Top ağlarda gol.
Kafa benim işim.
Fark 2'ye çıkmıştı ama pes etmediler. Çatır çatır oynadılar. 2 gol buldular.
Balotelli'yi atarsan hata edersin ha.
Topun ağlara gidişi tekrar ekrana geliyor.
Baştan söyleyeyim.
Ne?
Akıl dolu bir gol.
Maçı durdurdun ya diyorum. Balotelli'yi atarsan hata edersin diyorum.
Mesafe çok uzattı ama soğukkanlı bir vuruş.
Tamam o zaman Fabio'yu atıyorum.
Savunma oyuncuları gerçekten çaresiz kaldı bu pozisyonda.
Bence Jota'yı koyabilirsin.
Top ağlara giderken savunma Siz.
Jota'yı atabilirsin.
Çok güzel vurmuş kafayı.
Jota çünkü sakatlanmış olabilir.
Hiç tereddüt etmemiş.
Ya hey amına koyayım, herkes sakatlandı.
Sakat demedim. Sakatlanmış olabilir dedim. Baya yerde yattı dedim.
Görmedim ben yatan.
Coutinho. Jota. Xherdan Shaqiri. Ronaldinho. Coutinho.
Kornere bile götürtmediler. Baktım yapamayacağım, geri döndüm.
Topu kaybetti.
Pasla kurtarayım diye. O da olmadı. Çıktı.
Taç kullanılacak. Langley. Thiago Alcantara. Luis Suarez.
Çok lamba değiştirme.
Güzel paslaşmalar.
Aynı adamla al gitsin.
Takımca topa hakimler. Oyuncular boşta kalan topa yöneliyor. Oyun kale vuruşuyla devam edecek.
Şakir'e doğru gönderdim.
Şakiri. Maçın son anlarına beraberlikle giriyoruz.
Çok uzağa attı pası ya.
Ronaldinho.
R2 ile atsaydım.
Neredeyse düş. Rakibinden kurtuldu.
Uzun pas.
Topla tek başına.
Böyle
Kritik bir offside kararı.
atardık.
Yardımcı hakemin bayrağı havada. Oyuncular itiraz ediyor. Çok tehlikeli bir pozisyondu. Offside kararı gelmese skor değişebilirdi. Suarez. Bir anda geçti rakibini.
Son dakikada yemeyelim.
Önünde kimse yok. Şutunu çekti ve
Ananı
Çekildin orada.
gol. Maçın
Ha?
Pas verdim, çekildim, aldı adam.
bitimine çok az bir süre var. Şimdi öne geçtiler.
Ne? Ben mi suçluyor?
Bu gol maçı kazandırabilir.
Orta sahada pas verdim, çekildin adam.
Son dakikada attığı golle takımını öne geçirmeyi başarıyor.
Çekildin mi abi sen? Yan dolu adama pas verdin gelmedi, Allah Allah.
Artık bitime
Bu benim suçum
Ne
saniyeler var.
mu ya?
gelmesi, gelmemesi, çekildin ya.
Tam da umutların bittiği yerde sahneye çıktı ve takımını öne geçirdi.
Ha, çekildim. Orada bile bana suç buluyorsun.
Rakiplerinin bu golden sonra maça dönmesi tam bir mucize olur.
Ah. Bu da mı benim hatam?
Maçın son anlarında gol atıp galibiyete uzandılar diyebiliriz.
Pas verecektin, çalım atmaya çalıştın, kaptırdın. Aa ben orada.
Gol şansı var. Evet, arka arkaya bir gol daha buldular.
Aynen.
Kaleciden büyük bir hata, top ağlarda. Kalecinin bugün kalesinde pek güven vermediğini söyleyebiliriz. Basit hatalar yaptı. Maç gollü geçiyor. Skor 4-2 oluyor.
6'ya 4, 5'e 5.
Yeah.